Kalkmasının da bölgede çok büyük bir hareketliliğe yol açtığını ve Suriye'nin adeta Türkiye'nin bir parçası gibi Suriye'de, Şam'da, Halep'te gittiğiniz her yerde bunu görebiliyorsunuz. Güney vilayetlerimizde ticaretin artması vesaire, bunlar çok önemli gelişmelerdir.
Avrupa Birliği Komisyonu'nun genişlemeden sorumlu üyesi Stefan Füle de Avrupa Birliği'nin genişleme sürecine vurgu yaptı. Bütünleşmenin sadece sınırların açılması, serbest ticaret ve vizesiz seyahat anlamına gelmediğini vurgulayan Füle, anlaşmazlıkların çözümü, sınır ihtilaflarında uzlaşma konusunda da Avrupa Birliği'nin önemli bir rol oynayabileceğinin örneklerle görüldüğünü kaydetti.
Avrupa Birliği Komisyonu'nun genişlemeden sorumlu üyesi Stefan Füle, geçen hafta İstanbul'da düzenlenen Güneydoğu Avrupa İşbirliği Süreci Devlet ve Hükümet Başkanları Zirvesi'ne gözlemci statüsünde katılmak üzere Türkiye'deydi. Stefan Füle zirve sırasında Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu ile ikili bir görüşme yaptı. Basına kapalı olan görüşmede Türkiye'nin terörle mücadelede destek arayışı ve Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyelik sürecinde müzakere süreci konuları ele alındı. Dışişleri kaynaklarından edinilen bilgiye göre görüşmede ayrıca Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye vize muafiyeti tanımasına yönelik Türkiye'nin taleplerinin de Avrupa Birliği Komiserine iletildiği bildirildi. Stefan Füle, Güneydoğu Avrupa İşbirliği Süreci Devlet ve Hükümet Başkanları Zirvesi'nde yaptığı konuşmada bölgesel işbirliğinin Avrupa'nın güneydoğu kesiminin entegrasyonu açısından büyük önem taşıdığına işaret etti. Güneydoğu Avrupa İşbirliği sürecinin son zamanlarda önemli başarılara imza attığını ve Avrupa Birliği'nin bu süreci yakından izlediğini belirten Füle, tüm ortaklar aktif olarak katılmadan bölgede işbirliğinin mümkün olamayacağını, hedeflere hep birlikte yaklaşmaya çalışılması gerektiğini söyledi. Füle, uzun süreden sonra Avrupa Birliği bir kere daha büyümeye odaklanmak üzere. Bütünleşme ve derinleşme mi, genişleme mi ikilemi bence son derece yanlış. Her ikisi beraber olmalı. Çünkü hem derinleşme hem de genişleme aynı hedeflere hizmet etmektedir dedi. Avrupa'nın bütünleşmesinin sadece sınırların açılması, serbest ticaret ve vizesiz seyahat anlamına gelmediğini vurgulayan Füle, anlaşmazlıkların çözümü, sınır ihtilaflarında uzlaşma konusunda da Avrupa Birliği'nin önemli rol oynayabileceğinin örneklerle görüldüğünü kaydetti. Füle sözlerini şöyle sürdürdü.
Türkiye ciddi reformlar gerçekleştirdi. Şimdi katılım müzakereleri daha talepkar bir döneme girerken bu ivmenin güçlendirilmesi önemli. Avrupa ile Türkiye arasında ticaret, yatırım, enerji, dış siyaset, kültür, eğitim gibi alanlarda da işbirliği yapılıyor. Bütün bunların hepsi hem Avrupa Birliği hem de Türkiye'nin lehine olmuştur. İnanıyoruz ki Türkiye müzakere sürecine gerekli desteği verecektir.
Ve Atina'dayız. Temsilcimiz Saime Toktaş'la konuşacağız. Saime, şimdi Avrupa Birliği Komisyonu genişlemeden sorumlu üyesi Füle şöyle bir vurgu yaptı. Aslında Avrupa Birliği'nin bütünleşmesi sadece sınırların kaldırılması, vizenin kaldırılması, seyahatte sınırsızlık değil dedi. İhtilaflı konularda dedi Avrupa Birliği her şeyi çözmeye hazır dedi. Şimdi vize muafiyeti konusuna eğer bakacak olursak Türk vatandaşları gerçekten çok muzdarip bu durumdan. Yunanistan'ın ekonomik kriz içinde olduğunu biliyoruz ve bu krizi aşabilmek için de turizmini elbette kullanıyor. Son olarak Yunan adalarına birkaç gün için vizenin kalkması gündemdeydi. Buradaki son gelişmeler nedir? Vize muafiyeti en azından Türkiye ile Yunanistan arasında mümkün gözükebilir mi?
Ayşe, evet, Başbakan Erdoğan'ın son Yunanistan gezisinde bilindiği gibi bu konuda gündeme gelmişti ve iki ülke arasında Yunan adalarına geçişte vizesiz bir imkan doğmuştu ama bu iki günlük kısa bir süreliğine yapılan bir izindi. Bununla ilgili olarak da hem Yunan yetkilileri hem de Yunan Turizm Bakanı'na sorduğumuz zaman onlardan gelen cevap evet biz bunu istiyoruz. Özellikle Yunanistan'ın içinde bulunduğu ekonomik kriz nedeniyle turizmin de ekonomisine olan etkisi nedeniyle Yunanistan elbette bunu istiyor ancak Schengen kanunları gereği Schengen müktesebatına uyularak da böyle bir şey yapamıyorlar maalesef. Çünkü Avrupa Birliği kanunları geçerli biliyorsunuz. Dolayısıyla iki günden fazla olamıyor en azından şimdilik için. İleriki zamanlarda belki bir takım değişikliklerle böyle bir imkan da doğabilir. Ancak Türkiye'nin diğer Avrupa ülkeleriyle vizesiz seyahati konusunda Yunan yetkililerin söylediğine gelecek olursak en son geçtiğimiz günlerde Yunan Dışişleri Bakan Vekili Dimitri Droutsas'ın bir açıklaması olmuştu. Çünkü bilindiği gibi Yunan tarafı Türkiye'nin aslında Avrupa Birliği'ne girişini destekleyici pek çok açıklamalarda bulunuyor uzun zamandır. Bununla ilgili olarak da yine buna benzer açıklamalarda bulundu Droutsas. Türkiye'nin uyması gereken bazı Avrupa Birliği standartlarından bahsetti uyması gereken. Ancak bunun dışında biz Türk vatandaşlarının aslında diğer ülkelere vizesiz geçmesini ve serbest seyahat hakkını kullanmasından yanayız. Bununla ilgili olarak da tabii ki desteklerimiz sürüyor. Ayrıca Türkiye'yi de Avrupa Birliği'nde görmek istiyoruz şeklinde bir takım açıklamaları olmuştu geçtiğimiz günlerde.
Evet. Peki şimdi gıda güvenliği faslı açıldı dedik, 13. fasıl. Akla da ilk olarak nedense hep kokoreç geliyor. Yunanistan'da da kokoreç olduğunu biliyoruz. İlk konuşulduğu zamanlar aslında müzakerelere tam başlandığı zaman her şey sanki hallolmuş gibi kokoreçi de konuştuk biz burada sık sık. Yunanistan'da nasıl bir uygulama var? Yunanlar kokoreçten vazgeçmedi bildiğim kadarıyla. Gıda güvenliği faslı çerçevesinde neler data olarak ele alınıyor?
Ayşe, evet, Yunanistan'la Türkiye arasındaki damak tadı ya da yemek kültürü çok benzer aslında. Özellikle Akdeniz mutfağı hakim olduğu için her iki ülkeye de çok benzer yemekler var. Benzer, dolayısıyla damak tadları da mevcut ki bunlardan birisi de senin de söylediğin gibi kokoreç. Kokoreç de Türkiye'de yıllar öncesinden başlayan bir tartışmalar zinciri vardı bilindiği gibi. Bununla ilgili olarak Avrupa Birliği'ne Türkiye'nin giriş süreciyle ilgili olarak kokoreçin kaldırılması ya da değiştirilmesi yönünde, hazırlanışının değiştirilmesi yönünde bir takım öneriler vardı ya da Avrupa Birliği'ne uyum süreci içerisinde yapılması gereken değişiklikler söz konusuydu. Kokoreç severlerin çok ciddi tepkisini almıştı. Yunanistan'da da aslında benzer bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Dediğim gibi benzer tatlar burada çokça karşımıza çıktığı için kokoreç de bunlardan biri. Kokoreçin burada bir zaferi var diyebiliriz. Çünkü kokoreç hala yeniliyor Yunanistan'da. Ancak tabii ki Türkiye'nin kokoreçinden biraz daha farklı olarak yapılan bir kokoreç şekli söz konusu ama evet, burada kokoreç hala yeniliyor, hala tüketiliyor. Dolayısıyla da bunda belki bir takım değişikliklerle yine kokoreçe devam edilebilir. Bunda kokoreç severlere belki bir müjde vermek gerekebilir bununla ilgili olarak ama Avrupa Birliği'ni bunun isteme nedenini hemen geçecek olursak neden kokoreçi istemiyordu ya da bu tür yemeklerin tüketilmesini istemiyor, belli bir takım standartlar sunuyor. Bunun nedeni de gıda güvenliği ve insan sağlığını güvence altına alması ile ilgili olarak. Çünkü kokoreçin yapıldığı maddelerin ya da malzemelerin hayvan sakatatlarından yapıldığı için çok sağlıklı olmadığı belirtiliyor. Dolayısıyla da bununla ilgili olarak değişikliklere gidilmesi gerekiyor. Ve Avrupa Birliği'nin Türkiye ile ilgili açtığı son fasılda da yine bu konular gündemde. Yani gıda güvenliği ve sağlığı gündemde. Bununla ilgili olarak veterinerlik ve bitki sağlığı faslı da söz konusu ve yaşam kalitesinin artırılması, insanların yaşam kalitesinin artırılması ve daha sağlıklı beslenip daha sağlıklı yaşamaları için açılan bir fasıl bu aslında. Dolayısıyla da hem tüketim anlamında hem de doğru bilgiye ulaşım anlamında daha net bir takım önlemler alınacak ya da insanlara bununla ilgili olarak bir takım bilgiler sunulabilecek bundan sonra Ayşe.
Pekala Saime Toktaş, teşekkür ediyoruz. Atina'dan aktardıkların için. En azından kokoreç hala yenebiliyor Yunanistan'da, Avrupa Birliği üyesi bir ülke olarak. Akil Adamlar adıyla anılan Avrupa Birliği Düşünce Grubu geçtiğimiz Mayıs ayında Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğini destekleyen bir rapor yayınlamıştı. Avrupa Birliği Düşünce Grubu'nun bir üyesi olan Kalipso Nikoladis, grubun Mayıs ayında açıklanan raporunu TRT Türkiye değerlendirdi.
Başkanlığını eski İspanya Başbakanı Felipe González'in yaptığı Avrupa Birliği Düşünce Grubu, yani diğer adıyla Akil Adamlar Grubu, geçtiğimiz ay duyurdukları bir raporda Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğini açık bir şekilde desteklediklerini açıkladı. González yaptığı basın toplantısında Avrupa Birliği'ni uyararak Türkiye'ye verilen sözlerin tutulmaması durumunda Avrupa Birliği'nin güvenilirliğini kaybedeceğini ilan etti.
Akil Adamlar adıyla anılan Avrupa Birliği Düşünce Grubu tarafından hazırlanan ve Avrupa'nın 2030 yılına kadar nasıl şekillenmesi gerektiğine ilişkin görüşlerin yer aldığı raporda Avrupa'nın farklı ülkelerinden 12 akil adamın imzası bulunuyor. Onlardan biri Kalipso Nikolaidis, Bahçeşehir Üniversitesi'nin düzenlediği bir etkinliğe katılmak üzere İstanbul'daydı. TRT Türk'e konuşan Nikolaidis, Türkiye'nin Avrupa Birliği için önemine değindi.
Do state very strongly that the EU needs to become a much more assertive player on the international scene.
Türkiye'de bu ülkenin bölgedeki jeostratejik önemini anlatmama gerek yok. Yalnızca bölgede değil, dünyada da.
And in many areas, including, for instance, the framing of global governance, including on environment, including on economic regulation.
Seneler önce yine burada bir röportajda şunu söylemiştim. Türkiye Avrupa'nın Viagra'sı olacak. Yani Türkiye Avrupa'nın itici gücü olabilir. Avrupa Birliği'ne hız kazandırabilir. Ancak önümüzde uzun ve tümseklerle dolu bir yol var.
And so in all of these ways, many of us now in Europe believe and understand that
Avrupa Birliği Düşünce Grubu'nun raporu Avrupa'ya yapay sınırlar çizmenin de yanlış olduğunu savunuyor.
if you consider that there is all this technical negotiation, I talked to people who were in this process of negotiation.
Biz ısrarla şunu söylüyoruz. Avrupa'nın gerçek sınırları bizleriz. Avrupa'nın sınırlarını çizebiliriz ve çizmeliyiz diyenlere karşılık şunu söylüyoruz.
The Spanish were trying to make it happen as fast as possible, but they can't control the bureaucratic hassling that there is in different member states, and they did their best.
Burası Avrupa'dır, burası Avrupa değildir gibi bir ayrım yapılıyor. Türkiye'de bile insanlar bu güzel boğazı doğal bir sınır olarak görüyorlar.
But in a way, there is very little, think about it in two different tracks.
Biz Avrupa tarafındayız, orası Asya tarafı deniyor. Neden böyle olsun? Avrupa'nın bir sınırı olmak zorunda değil.
There's the technical bureaucratic track of opening chapters and how people from different ministries talk to each other.
Avrupa'nın gerçek sınırları bizleriz ve Türkiye de bu birliğe üye olabilir.
And then there is Zapatero, Erdogan, and how they can talk and about convergence and dialogue of civilization and set a vision for the future, the big vision, and the commitment of Spain to the negotiation process.
Raporda şunu belirttik. Birliktelik ve dahiliyet politikası çizgisinde birlik Türkiye'de dahil üyelere sadakatini göstermeli. Türkiye raporda özellikle ismini belirttiğimiz tek ülke. Uzun yıllardır Türkiye ile müzakerelerimiz devam ediyor. Birlik taahhütlerine bağlı olduğunu göstermeli.
Unfortunately or fortunately, what's happening at this high level does not necessarily reverberate.
Düşünce grubunun raporu Nicolas Sarkozy ve Angela Merkel'in Türkiye karşıtı söylemlerine rağmen Türkiye'nin üyeliğini destekledi. Nikolaidis bu noktada önemli olanın kamuoyunun görüşü olduğunu belirtiyor.
But I would not read too much into it, because in fact, in my discussions with who were involved very closely in these negotiations, the Spaniards were highly committed, but also the British, whom I know very well, and everybody was trying to move things forward.
Avrupa'da da her şey hızlı bir şekilde değişiyor. Gerçekten çok hızlı. Biliyorum ki grubumuzdaki Alman üye Türkiye'nin üyeliğini çok güçlü bir şekilde destekliyor ve kendisi Merkel'le de çok yakın çalışan biri. Ayrıca Fransız üye de Türkiye konusunda çok destekleyici.
And whether it's open this week or in 2 or 3 weeks' time, frankly, it doesn't really matter.
Tabii ki Türkiye hakkında olumlu olmayan ifadeler kullananlar var ve bu da aşılması gereken engellerden biri. Ama birkaç yıl içindeki gelişmeler çok önemliydi.
What you need to consider is the big picture. And the big picture is that there is commitment everywhere in that world, technical bureaucratic world, for advancing the process and in basically realizing that we have to unlock a number of blocks like Cyprus or other.
İstanbul'un kültür başkenti olması, Türkiye'nin değişen dış politikası gibi. Tabii ki daha yapılacak çok şey var ancak şunu bilmelisiniz ki Almanya'da da Fransa'da da halkın çok önemli bir kısmı Türkiye'nin üyeliğine destek oluyor. Liderlerin görüşleri her zaman geneli yansıtmıyor.
That's much more important, trying to unlock.
Nikolaidis'e göre Türkiye'nin üyeliği yalnızca Avrupa Birliği üyelerinin verebileceği bir karar değil.
I was very heartened, like many, many other Greeks in Athens, when we had the visit 10 members of cabinet with Prime Minister Erdogan and the signing of 21 agreements between Greece and Turkey, which of course is in the whole history of the relationship between the two countries is the most that has ever, ever been done in Go.
Tabii ki Türkiye'nin kendisi ve gündemi de hızla değişiyor. Durum yalnızca Avrupalıların ne düşündüğüne de bağlı değil. Türkiye kendisini nasıl görüyor? Kendisini Avrupa'nın güçlü ve üretken bir parçası olarak mı görüyor? Ya da Avrupa Türkler için itici bir güç mü yoksa değil mi? Bu ancak Türklerin cevaplayabileceği bir soru.
Evet, Avrupa Birliği Düşünce Grubu'nun görüşleri en azından böyle. 35 fasıldan 13'ü açıldı dedik. Bunlardan biri de gıda güvenliğiydi. Gıda güvenliği, veterinerlik ve bitki sağlığı fasılları aslında. Peki bu fasılın Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne uyum sürecindeki önemi nedir? Türk halkının yaşam kalitesinde neler değişebilir? Gelin isterseniz kısaca bir bakalım.
Yeni açılan gıda güvenliği faslıyla birlikte Türk vatandaşlarının sağlığının korunması, güvenli gıdaya ve doğru bilgiye erişimi ve yaşam kalitesinin artırılması yönünde önemli adımlar atılması bekleniyor. Avrupa Birliği Konseyi'nde düzenlenen hükümetler arası konferansta müzakereleri açılan fasılla Avrupa Birliği gıda mevzuatının insan hayatı ve sağlığının yüksek düzeyde korunması hedefleniyor. Avrupa Birliği Genel Sekreterliğinden yapılan açıklamada bu hedefin aynı zamanda hayvan sağlığı ve refahı, bitki sağlığı ve çevrenin korunmasını da içerdiği, Avrupa Birliği'nin buradaki temel politikasının çiftlikten sofraya gıda güvenliğinin temini olduğu belirtildi. Peki Avrupa Birliği yolunda açılan yeni fasılla birlikte ne değişecek? Bir kere üye devletler arasındaki canlı hayvan ve hayvansal ürünlerin ticaretine yönelik konular, ithal edilecek canlı hayvan ve hayvansal ürünlerin taşıması gereken sağlık koşulları ve sınırlarda yürütülen kontroller bundan böyle bu başlık kapsamında düzenlenecek. Yeni düzenleme kapsamında yapılacak çalışmaların günlük hayata etkileri ise şu şekilde olacak. Vatandaşlar güvenli gıdaya ve tükettiği gıda konusunda doğru bilgiye erişim sağlayacak. Gıdayla ilgili düzenlemeler konusunda vatandaşın görüşü alınacak, karar alma sürecine katılımları sağlanacak. Gıda zincirinde izlenebilirlik daha etkin biçimde sağlanacak. Gıdaya ilişkin daha sıkı kontroller yapılacak, bu kontroller için ayrıntılı kontrol planları hazırlanarak uygulanacak. Yapılan kontrollerde gıdada bir sorun tespit edilmesi durumunda hızlı alarm sistemine bilgi girilerek sorunların geriye dönük takibi yapılabilecek ve sorunlar kaynağında tespit edilebilecek. Gıda ve yemlerden kaynaklanan ve insanlarda ciddi sağlık sorunları oluşturan acil durumlarda ve kriz anında uygulanmak üzere planlar oluşturulacak ve zaman kaybetmeden müdahale edilebilecek. Gıdanın güvenli olmadığı anlaşılırsa ilaçlar gibi piyasadan toplatılacak. Lokanta, restoran, satış yerleri, soğuk hava ve depolama yerleri dahil, bitkisel ürünleri işleyerek gıda üreten işyerleri ve yem üreticileri kayıt altına alınacak ve kendileri için belirlenen hijyen kurallarına uyacak. Yeni açılan fasıl kapsamında balıkçı teknelerinin de hijyen kurallarına uyacağı ve kayıt altına alınacağı bildiriliyor.
Et, süt, su ürünleri, yumurta gibi hayvansal ürünleri işleyenler onaya tabi olacak ve daha sıkı hijyen kurallarına uyacak. Gıda güvenliği ile ilgili tüm sorumluluk gıda işi yapanlarda olacak. Bunlar çalışanlarının hijyeni ve eğitimini sağlayacak. Hayvan hastalıklarının kontrol altına alınmasıyla çiğ sütün kalitesi artacak. Koyun, keçi ve sığır türü hayvanların hepsi doğduklarından itibaren küpelenecek. Nereye satıldığı, nerede kesildiği gibi bilgiler kayıt altına alınacak. At ve katırlar da kimliklendirilerek kayıt altına alınacak. Yeni düzenlemede tüketiciler marketten aldığı etin hangi hayvandan elde edildiğine, bu hayvanın annesinin kim olduğuna, bu hayvanın kimler tarafından alınıp satıldığına dair bilgilere istedikleri takdirde ulaşabilecek. Çiftlikte yetiştirilirken nakil esnasında ve kesim anında hayvanların refahı ve korunması sağlanacak. Ahırlar, nakil araçları ve kesimhaneler belirlenen kurallara göre tasarlanıp inşa edilecek. Kullanılan zirai mücadele ilaçlarının sayısı azaltılacak. Çevre ve insan sağlığı için risk teşkil edebilecek olanların piyasaya girişi engellenecek. Gıdalar üzerindeki zirai mücadele ilacı kalıntısı seviyeleri Avrupa Birliği ile uyumlu hale gelecek. Avrupa Birliği'ne ihracattan dönen sevkiyat sayısında bir düşüş olacak. Gıda güvenliğinin önemli parçalarını oluşturan katkı maddeleri, tatlandırıcılar, aroma maddeleri, çözücüler, veteriner ilaç kalıntıları, bitki koruma ilacı kalıntıları, etiketleme ve beyan kuralları, numune alma planları ve analiz metotları Avrupa Birliği'nde yer alan kurallar çerçevesinde yeniden gözden geçirilecek ve tüketici güvenliğini ön plana çıkaran, ticarette engelleri ortadan kaldıran yeni mevzuat düzenlemelerine gidilecek. Ayrıca Avrupa Birliği kriterlerine uygun olarak üretim yapan işletme sayısıyla bu işletmelerin Avrupa Birliği'ne ihracatı artacak. Avrupa Birliği listelerini referans alan ülkelerle ihracat gelişecek.
Evet, bu faslın açılmasıyla birlikte kokoreç yasağı tekrar gündeme geldi. Hem esnaf hem de vatandaşlar kokoreçin yasaklanmasını istemiyor. Yasaklamalar yerine denetimi yeterli buluyor.
Türkiye'nin Avrupa Birliği ile üyelik müzakereleri çerçevesinde bugün açılan gıda güvenliği faslı, kamuoyunda yıllardır tartışılan kokoreç yasağını tekrar gündeme getirdi. Ne kokoreççiler ne kokoreç sevenler yasaklamadan yana değil. Ancak herkes yasaklama yerine denetim olması gerektiği konusunda hemfikir.
Yasaklanırsa sadece Avrupa'da zaten işsizlik vurmuş, Türkiye'de tamamen iki misline çıkar. Artı kömürde veya sacda diye ayırıyor diyorlar. Bizim atalarımızdan beridir bu. Kömürün lezzetini hiçbir zaman vermezler. Veremez yani o lezzet. Avrupa Birliği zaten şu anda benim bildiğime Bulgaristan'da, Yunanistan'da var kokoreç. Avrupa Birliği'ndedir. Bize de Avrupa Birliği'ne girmeden biz bu işlere başladık. İnşallah iyi olur, kalkmaz yani. Çünkü bunun imalatından tutun ta satıcısına kadar, garsonuna kadar, sattığımız kürdanına kağıdına kadar insanlara işsizlik yaratıyor.
Kokoreç satıcıları Türkiye'de yasaklama olması durumunda tepkilerini Yunanistan'da olduğu gibi protesto yürüyüşleriyle dile getireceklerini ifade ediyor. Kokoreççiler sektörde on binlerce insanın çalışıyor olmasından ve yasaklama durumunda çok sayıda kişinin işsiz kalacak olmasından dolayı da endişeli.
Yani görüyorsunuz hijyenik bir şekilde müşterimize hizmetimizi yapıyoruz. 20 yıldır bu müessese bu görevi yapıyor. Sadece bu sokakta 50 kişi bu kokoreçten ekmek yiyor. Her şeyi de güzel ve temiz. Yani bunun kalkması, kalkmaması Avrupa Birliği'nde çok mu önemli acaba? Yunanistan koca bir memleket yürüyüş yaptı bunun için. Biz de yaparız. Az değiliz. 1 milyon insan ekmek yiyor bu konuda. Biz de örgütlüyüz, biz de yürüyüşümüzü yaparız, biz de hakkımızı alırız. Yani bu meslek. Bu mesleği bu saatten sonra bırakıp bu kadar insan ne iş yapabilir? Zaten bir kriz var. Ama daha disiplinli, daha tertipli düzenli, daha hijyenik isterlerse ona göre prosedür ne olursa ona uyarız. Ama kalkması çok zor. Bize göre zor.
Kokoreççiler böyle bir yasak çıkması durumunda halkın da tepki göstereceğini düşünüyor.
Nostalji gibi icabında et döner, tavuk döner kadar sevmiştir, yiyordur. Ne istiyorlarsa ona göre yapıyoruz. Damak lezzetini o da anlamıştır. Vazgeçeceğini zannetmem. Onlar da bize destek verirler ileride. Bunu böyle bilin yani.
Peki halk